İstanbul'un kalbinde bir dünya üniversitesi. Bahçeşehir Üniversitesi 2023 yılında dünyanın en iyi 500 üniversitesinden biri olma vizyonunu gerçekleştirmek için emin adımlarla ilerliyor.
Bahçeşehir Üniversitesi dünyanın saygın bir Türk üniversitesi olmasını istiyor, arzuluyor ve bu amaçla çalışıyoruz. Üniversitemizin 13 yıl önceki kuruluşunda söylediğim gibi biz Harvard olmak için 250 yıl beklemeyeceğiz, bekleyemeyiz de demiştim. Dolayısıyla ayları günlere, yılları aylara sıkıştırmak durumundayız. Şu anda 12 bini geçmiş öğrencisiyle, 500'ü aşkın güçlü akademik yapısıyla ve dünya network'üyle, dünyanın saygın üniversiteleriyle işbirliği yapıyor olmamızla ilk 500'e girme hedefimize hızla ilerlediğimizi çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Çünkü sürekli değişen, gelişen, globalleşen bir dünyada eğitimin yenilikçi kadrolarıyla geleceğin girişimcilerini, yaratıcılarını ve liderlerini yetiştiriyoruz.
Biz sürekli gelişen ve dönüşen bir dünya görüşüne sahibiz. Ve bizim zamanımızın büyük bir kısmı statik, durağan bir ilkeler bütünü çerçevesinden hareket etmek yerine o değişen koşullara uymakla geçiyor.
Çünkü kampüsümüz dünya yaklaşımıyla büyüyor. Avrupa'dan Amerika'ya dünyanın dört bir yanındaki eğitim işbirliklerimizle öğrencilerimize yeni eğitim fırsatları, yeni deneyimler ve ufuklar açıyoruz.
Bahçeşehir Hukuk Fakültesi mezunu bir öğrenci Amerika'da belli üniversitelerde William Mitchell, Northeastern gibi bir yıl LLM programına katıldıktan sonra baro sınavlarına girmeye hak kazanıyor.
Çünkü global dünyanın dilinde eğitim veriyoruz. Amerika ve İngiltere'deki kardeş okullarımız sayesinde İngilizceyi yerinde öğretiyoruz.
These eight pieces of data, equal value.
The Years or so transformed that.
Bütün derslerimiz İngilizce olarak yapılıyor ve bunun da önemi, öğrencilerimiz sadece bir meslek sahibi edinmiş olmuyorlar. Fakat İngilizcelerini de çok ilerletmiş oluyorlar.
Çünkü teori yetmez, uygulamaya dökmeden öğrenilmez diyoruz.
Çağdaş, uluslararası bir anlayışla eğitim ve öğretim programlarımızı yeniden yeniden biçimlendiriyoruz. Ve bunlar aslında uygulamaya yönelik beceriler kazandırmayı da hedefleyen ve dünyada iletişim alanında önemli işlere imza atmış gerek üniversiteler gerekse üniversite dışındaki kurumlarla yoğun işbirliği içerisinde çalışmalarımız hızla devam ediyor.
Biz birazcık daha dünyanın içinde, iş aleminin içinde eğitim yapıyoruz. Bu yeni başlattığımız Co-op programı da bize bu alanda çok yardım ediyor. Biraz da dışarıdan profesyonelleri de derslerimizde istihdam edebiliyoruz ve dolayısıyla biz kendi adımıza daha dünyaya dönük, günceli anlayabilen, günceli çözümleyebilen öğrenciler yetiştirecek şekilde eğitim yaptığımızı düşünüyoruz.
Alanının en saygın akademisyenlerinin yanı sıra sektörün öncü isimlerinin saha deneyimlerini ve lider şirketlerin iş yapma biçimlerini öğrencilerimize aktarıyoruz.
Öğretim kadromuzla çok iddialıyız. Gerçekten her bölümümüze devamlı yeni öğretim üyeleri alıyoruz ve sayıca geniş bir kadro, alanında çok uzman bir kadro.
Çünkü sadece öğrencilerimizin değil, akademik bilginin de gelişimine katkıda bulunuyoruz.
Yine eğitim açısından çok önemli bir avantajımız laboratuvarlarımız.
Çünkü sadece iyi eğitimciler değil, iyi öğrencilerle gelişeceğimizi biliyoruz. Türkiye'nin en iyi öğrencileri Bahçeşehir'i tercih etti ve etmeye devam ediyor.
Üniversitenin başarısının ölçüsü mezununun performansıdır. Bizim mezunlarımız ne iş yapıyorlar?
İşte bankacılık, genellikle finans alanı, şirketlerde yöneticilik gibi alanlara gidiyorlar.
İsteyen hakim oluyor, isteyen savcı oluyor, isteyen avukatlığı, isteyen de tabii ki akademik kariyeri seçiyor.
Yurt dışında yüksek lisansa giden öğrencilerimiz oldu. Onlar zaten memnuniyetle bize yazıyorlar. Onları da takip ediyoruz.
Bizim öğrencilerimizin çok önemli bir kısmı doğrudan iletişim alanında çalışmaktadır. Sadece Türkiye'de değil, dediğim gibi başka ülkelerde, Amerika'da dahil olmak üzere oralarda mesleğini yapan öğrencilerimiz, mezunlarımız bulunmaktadır.
Öğrencilerimizin çoğu daha son sınıfı bitirmeden ortalamaları çok yüksek olmasa bile 3-4 şirketten teklif alıyorlar.
Bizden mezun ve başka okullara gidenler ve başka ülkelere giden öğrencilerimizin daha henüz başarısız olanlar rastlanmadı. Şu anda bizim işsizimiz yok.
Burs imkanları, yurt dışında dil eğitimi fırsatı, yurt olanakları. Siz başarıyorsunuz, biz destekliyoruz.
Bahçeşehir Üniversitesi kurulduğu tarihten itibaren bir dünya üniversitesi olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Böylesine vizyonu olan bir üniversitede fakültelerdeki, enstitülerdeki ve yüksekokuldaki programlar dünyada geçerli olacak şekilde dizayn edildi. Bu programların yürütülmesi için çok nitelikli öğretim kadrosu oluşturuldu. Ayrıca bu eğitim öğretim ortamı için gerekli olan teknik altyapı, laboratuvarlar ve stüdyolarla üniversitemiz donatıldı. Öğrencilerimiz hem buradaki imkanlardan hem de dünyanın değişik üniversitelerle kurmuş olduğumuz ilişkiler sayesinde oraların imkanlarından yararlanılarak ortak eğitim öğretim yapma şansına sahiptirler.
Bir dünya üniversitesinde okumak, Türkiye'nin en iyi kadrolarından eğitim almak, Türkiye'nin en iyi öğrencileriyle aynı sıraları paylaşmak istiyorsanız sizin yeriniz Bahçeşehir Üniversitesi.
Sizleri de böylesine çağdaş ve ayrıcalıklı eğitim sunan üniversitemize bekliyoruz.